Merhaba sevgili dostum. Şimdi sosyal medyayı açıyorsun. Instagram, TikTok, YouTube, başka sosyal medya mecralarında da var ama en çok bu mecralarda birçok kişisel gelişim, psikoloji, motivasyon videosuyla karşılaşabiliyorsun. Psikoloğu, psikiyatristi, psikolojik danışmanından tut, kişisel gelişimcisi, yaşam koçu, hiçbir şeyi belki ne yaptığı belli olmayan insanlara kadar herkes bu konuda içerik üretiyor. Şimdi ben de bu taraftayım. Ben de yıllardır psikolojik içerikler üretiyorum ama bugün biraz farklı bir konudan bahsedeceğim. Mesela e, açıyorsun, kaydırdın TikTok'u ya da Instagram'ı. Birisi arabada böyle hararetli hararetli, belki hayatta kendisi hiçbir şey başaramamış ama işte bir yılda nasıl bir milyon dolar para kazanırsın, şunu nasıl başarırsın, sabahları işte günde e, dört saat uyuyarak beşte nasıl kalkarsın, böyle inanılmaz gaza getirici videolar paylaşıyor ve sen birazcık böyle şeylere meyilli, eğilimli olan bir insansan bir bakıyorsun, lan diyorsun adamlar, kadınlar acayip başarılı ya, ne işler başarmışlar. Sonra bir kendi hayatına bakıyorsun, lan diyorsun sanırım ben başarısızım. Olmuyor ve sen devamlı böyle içeriklere maruz bırakıyorsun kendini. İdeal bir ruh sağlığına kavuşmak için, aşırı başarılı olmak için, ilişkilerinde mükemmel olmak için her zaman böyle içerikler, kitaplar, videolar, ses kayıtları, birçok şeyi izliyorsun. Eyvallah, bunların bir kısmının gerçekten faydası var. Mesela benimkiler diyormuşum. Ee, ama benimkiler de dahil olmak üzere aşırı maruziyet, aşırı psikoloji, aşırı motivasyon, aşırı kendini geliştirme ve kişisel gelişim içeriği tüketmek, bir şey söyleyeceğim şimdi, canı sıkılacak belki de, psikolojini bozabilir. İşte bu videonun konusu bu. Bir yerde nerede ayarı tutturmamız lazım ve bu içerikler nasıl psikolojimizi bozabilir, nelere dikkat etmeliyiz, bunlardan bahsedeceğim. Hazırsan başlayalım. Şimdi hepimizin hayatta sahip olduğu başarılar vardır. Sana hiçbir şeyi başaramamışsın gibi gelse de o iş öyle değildir. Muhtemelen sana yetmiyordur ya da etrafındaki insanlara yetmiyordur. Az çok bir başarımız vardır. Olduğumuz yerden memnun olmamak gayet doğal bir şey ve kendimizi geliştirmek istiyoruz. Ruh sağlığımızı daha iyi bir noktaya getirmeye çalışıyoruz. Belki uğraştığımız, mücadele ettiğimiz ruh sağlığı problemlerimiz var. Belki ilişkisel tekrarladığımız hatalarımız var. İlişkilerimizde üzülüyoruz her zaman ve şimdi sen bunu düzeltmek istiyorsun. Bir yerde düzeltme kapasitesini sınırsızmış gibi görüyoruz. Yani ben şu an mesela eksi ondayım. Diyorum ki bunu ideali yüz ise yüze çıkartabilirim. Ama herkesin gidebileceği, gelebileceği nokta farklı ve bunun zamansal e, bir de takvimi var. Yani sen şu anda belki yüze gitme potansiyelin olsa bile onun zamanı şu an değildir. Belki de on senedir. Şimdi sen böyle içeriklere maruz kaldığın zaman, ki genelde ben de bunu yapıyorum, genel bir kitleye genel bir reçete, tek bir reçete oluşturuyorsun. Bu bir tuzak aslında. Şimdi herkesin fıtratı, herkesin hayata bakışı, herkesin hazır bulunuşluğu farklı. Şimdi ben burada söylüyorum, başka biri bunu çok kolay gerçekleştirebilirken başka birinin daha zamana ihtiyacı olabiliyor ve sen diyorsun ki onlar yapabiliyor, ben yapamıyorum.
Ben kendimi geliştiremiyorum, ben kitap okuma alışkanlığı kazanamıyorum, ben psikolojimi düzeltemiyorum. Birçok konuda kendini olduğundan çok daha yetersiz görme eğiliminde oluyorsun. Çünkü o insanlar bunu öyle bir anlatıyorlar ki çok kolaymış gibi, hemen yapabilirmişsin gibi. Bak burada kendi hakkımı yiyemem. Ben her zaman değişimin ve iyileşmenin çok zor olduğunu ve mücadele gerektirdiğini söylerim. Ama herkes öyle değil. Bir bakıyorsun çok kolay, başarman lazım, şunu şöyle yap gibi böyle emrivaki üst perdeden konuşan insanlar. Ne yapıyorsun? Utanç hissetmeye başlıyorsun. Allah'ım diyorsun, ben başaramıyorum, ben beceremiyorum. Halbuki yani burada dediğim gibi herkesin ilerleyebilme kapasitesi farklıdır. Belki ideali yüz gibi görüyoruz ama sen maksimum elliye çıkabilirsin. Bu kadarlık bir yapım vardır, mizacın vardır ve şu anda belki bunun zamanı değildir. Kendini o ideal olanla kıyasladığın zaman çok eksik ve yetersiz görme eğiliminde oluyorsun. Bu tuzağa düşme. Burada önemli olan şey şu anda buradasın ya, bir iki adım bile ilerliyorsan kafi bence. İlerleme noktasındaysan sıkıntı yok. Ama devamlı böyle içeriğe maruz kalınca kendini hep eksik görme eğiliminde olursun. Bu tuzağa düşme lütfen. Kendini geliştirme, kişisel gelişim gibi içeriklere fazla maruz kalmanın şöyle bir durumu var. Daha başarılı olmalıyım, daha çalışkan olmalıyım, daha çok para kazanmalıyım, her anımı değerlendirmeliyim gibi. Şimdi bu bizi bir mükemmelliyetçilik tuzağına düşürüyor. İnsanın böyle bir e, durum fıtratına kesinlikle uygun değil. Evet, belki de bunu devamlı yaptığın zaman çok çok başarılı olabilirsin. Ama bir şekilde şunu da hesaba katman lazım. Çok çok başarılı olmak için, çok çok mükemmel olmak için neyi feda ediyorsun? Çok başarılı oldum ama ruh sağlığımı kaybettim. Yani burada ödediğimiz bedelin de farkına varmamız gerekiyor. Bazen böyle hep başarılı olmak değil. Ya otur şu anın tadını çıkar. Bazen iyisiyle kötüsüyle, olduğuyla olmadığıyla şu anın tadı en güzel keyfi veren şey. Ama her zaman ileri gitmek yerine dikey bir yükseliştense bazen olduğun yerde genişlemek. Yani mesela hep işini büyütmek istiyorsun ya, bunun yerine olduğun yerde dur. Yani ve bir yerde oradaki dostluklarını geliştir, ürününü geliştir. Böyle düşünmek lazım. Yani bu bence çok çok önemli bir mevzu. Biz hep böyle e, dikey yükseliş e, peşindeyiz. Mesela bir dükkanın var. Diyelim ki dönercisin ve güzel bir döner yapıyorsun. Herkesin aklına şu geliyor. Yani daha fazla dönerci şubesi açmalısın. Gerek var mı ya? Yani bence buna her zaman gerek olmayabilir. Bir yerde belki de o tek şube senin mutlu olmana, huzurlu olmana yetiyor olabilir. Birisi bana dedi ki işte bir sürü kitap çıkartman lazım, dünyada çevirileri olması lazım, televizyon programı yapman lazım, daha fazla potansiyelim var. Dur dedim ya, dur. Benim buna ihtiyacım yok. İstemiyorum da zaten. Ben yeterince bence olmam gereken yere geldim. Şu an bana yeterli. Şu anın tadını çıkartsam yeter.
Bazen sadece şu anki sorumluluklarımla baş edemediğimi düşünüyorum. Sen de en azından dikey bir yükseliş yerine böyle yatay bir genişlemeyi tercih edebilirsin. Mükemmelliyetçi başarı hedefleri yerine. Bazen hayatımızda çok derin ve travmatik sorunlardan kaynaklanan e, bazı ters giden şeyler olabilir. Mesela ilişkisel sorunların, değersizlik duygun, e, bir şekilde böyle ciddi suçluluk duygusu, utanç duygusu. Şimdi bunlar böyle e, büyük yaralardır, ruhsal yaralardır. Özellikle geçmişteki travmalarımızla bağlantılıysa, şimdi sen çok ciddi travmalardan dolayı oluşmuş bir değersizlik duygusunu benim videolarım da dahil olmak üzere hiçbir video ile çözemezsin. Bunun üzerine çalışman lazım, terapiye gitmen lazım. Ama ne yapıyorsun o anda? İzliyorsun mesela değersizlik duygusuyla ilgili. Eğer küçücük bir değersizlik duygun varsa evet sana bir fikir verebilir. Ama diyorsun ki ben bunu değiştirmem lazım. Halbuki senin yara çok büyük, kocaman bir belki ameliyat yarası gibi. O video senin o yarana bir böyle e, minicik bir yara bandı olur ancak. Ama sen onu onunla çözmeye çalışıyorsun ve diyorsun ki benim dertlerim çözülmüyor. Ben başaramadım. Hayır, senin dertlerin çözülebilir ama bu yöntemle değil. Gerçek yöntemle, terapiyle, belki bazen ilaç tedavisiyle, artık hangisi gerekiyorsa. Yani bizim burada gerçek dertleri görmemizi, halının altına süpürmemize de sebep olabiliyor. Buna da dikkat etmeni öneririm. Bir yandan şöyle bir şey var. Bu kendini geliştirme mevzusu sadece psikoloji, motivasyon değil, sağlık, kilo verme, bedensel görünüm noktasında da olabiliyor. Yani bazen insanlar böyle kollarındaki minicik yağ tabakasından bile kurtulmak istiyor. Sıfır yağ olsun, işte e, inanılmaz fit görüneyim, her zaman aşırı sağlıklı olayım, işte sabah kalkayım, dilimi fırçalayayım, işte vücudumu fırçalayayım, e, her zaman böyle kişisel bakımıma çok özen göstereyim ki güzel şeyler bence bunlar ama her zaman mümkün mü yani? Her zaman kendini fırçalayabilir misin? Yani her zaman ben bazen böyle bir sürü cilt bakım şeyleri aldım. Ee, çok yoruluyorum diye cildim de bundan etkileniyor. Böyle müthiş bir gazla bir hafta kullandım. Üç hafta kullanmamışım. Bozulmuş o aldığım şeyler. Yani e, her zaman mümkün değil. Bazen diyorum ki mesela göbek arada şu an çok görünmüyor ama arada kilo alıyorum, veriyorum. Çok kilolu olmasam da bazen çok rahatsız hissediyorum. Yani kilo aldım Beyhan diyorum. Sonra diyorum ki ya otuz sekiz otuz dokuz yaşındasın. Yani bence gayet iyi diyorum. Yani olduğum haliyle kendimi kabulleniyorum. Şimdi ben normalde hep kitap okumaya çalışıyorum. Bazen canım kitap okumak istemiyor. Şimdi eskiden kırbaçlıyordum kendini. Okumalısın, okumalısın. Ya canın da istemiyor Beyhan, bugün de okumayı ver. Yani her şeyi yapmak zorunda değilsin. Her zaman mükemmel olamazsın. Yani bu noktada kendimizi olduğumuz haliyle kabul etmemizden de uzaklaşıyoruz. Yani gerçekten bu önemli bir sorun.
Her zaman böyle zihinsel sakinlik mümkün değil. Yani mümkün değil. Ya bir yerde bunun gerçekçi olmadığını, arada o göbeğin pırtacağını, arada vücudunda çatlakların çıkacağını, arada tipinin kayacağını bilmen lazım. Hayatın gerçekliği bu. Nereye kadar bunu tutabilirsin? İşte bu mükemmelliyetçi gelişimin peşinde koşmak insanın kendini kabullenmesinden de e, uzaklaştırıyor. Yani elbette kendimizi hiç geliştirmeyelim, hep olduğumuz haliyle sağlıksız kalalım demiyorum. Ama hep öbür tarafa da koşturuyor olmak çok gerçekçi ve sağlıklı bir çaba da değil bence. Bunu bir denge içinde yürütmek en iyisi. Bir diğer mevzu da batı kaynaklı psikoloji, kişisel gelişim, kendini geliştirme birazcık ben odaklı olabiliyor. Şimdi bizim gibi kültürlere çok uymuyor. Psikoloji dediğimiz şey bilimsel diyoruz ama bilimselliğin de bir noktada kültürden etkilenme özelliği çok fazla. Hani kültürel yapısı birazcık batı kaynaklı. Şimdi böyle olunca ben, ben, ben bir noktada tamam beni iyi hale getirdim ki ben de savunurum mesela sağlıklı bencillik, kendini koru, sınırlar çiz. Ama bir yerde diğer gam olmak dediğimiz bir şey var. Yani diğer insanların dertlerini umursamak, diğer insanlarla ilişkimizi geliştirmek. Çünkü insan tek başına iyi olamaz. Bu mümkün değil. Diğer insanlarla beraber bağ kurduğun zaman ideal olan huzur noktasına ulaşabilirsin. Tamam kendime özen göstereceğim ama diğer insanları da geliştireceğim. Yani bir kazan kazan ilişkisi kurmam gerekiyor. Ama eğer sen kontrolsüz bir şekilde ben odaklı olursan bir yerde bir bakmışsın beni geliştirmişsin ama yalnız kalmışsın. Ee, o ona dikkat etmemiz gerekiyor. Birazcık böyle ilişkilere de odaklanmak lazım. Sadece kendini geliştirmek değil, etrafındaki insanlara da iyi ilişkiler kurmak noktasında da kendini geliştirmek, onları geliştirmek noktasında da yardımcı olman iyi gelebilir. Biraz önce kısaca değindim. Yine söylemek istiyorum. Bu çok önemli bir mevzu. Benim videolarımı izlerken de lütfen aklında tut. Bazen değişim çok kolaymış gibi gelebilir. Ama ben hep bunu söylüyorum. Değişimi söylemek kolaydır, uygulamak zordur ama birinin de söylemesi gerekiyor. Bunun kolay olmadığını, iki adım ileri bir adım geri olduğunu, bazen böyle çaresiz hissedeceğini, bazen hiçbir şeyin değişmiyormuş gibi geldiği zamanlar olabileceğini kabullenmen lazım. Öbür türlü kendini çok suçlarsın. Değişim iki adım ileri bir adım geridir. Bunu kabullendiğin zaman kendine daha adaletli ve daha şefkatli davranırsın. Ama oradaki ideal örneklere bakma. Şunu başardım, böyle yaptım. Herkesin hızı farklıdır, kendine göredir. Kendini geliştirme peşinde, hatta bu konuda aşırı odaklı olan insanlar e, her davranışı, her eylemi, her buluşmayı bir çıkar odaklı düşünmeye başlıyor. Kitap okuyacağım da bana katkısı ne? Seninle görüşeceğim de bana faydası ne?
Faydacı, çıkarcı olduğumuz zaman ne oluyor? Hayatın doğal akışı içerisinde bize keyif verebilecek güzel şeyler anlamsız ve önemsiz görünmeye başlıyor ama insan yaş aldıkça, geriye dönüp baktıkça aslında hayatın en keyifli anlarının o ilk bakışta çok da pragmatik ve çıkarcı, faydacı olmayan şeylerden dolayı hayatımıza geldiğini görüyoruz. Yani her şeyi ölçme. Her şeyin bir faydası olmasına gerek yok. Yani bir roman okursun, bazen kafayı dağıtmak için böyle maceralı bir film izlersin. Sana hiçbir katkısı yokmuş gibi gelir ama uzun vadede dersin ki iyi ki onları da yapmışım. Yani böyle her şeyin bir faydası olmak zorunda değil sana. Her an dolu dolu değerlendirmek zorunda değilsin. Her an böyle böyle koşturmak, çırpınırcasına bir şeyleri başarmak zorunda değilsin. Sakin ol şampiyon. Birazcık da sakinliğe ihtiyacımız var. Ben kendi danışanlarıma da, seminerlerimde karşılaştığım insanlara da, sokakta tanıştığım insanlara da, benim videolarım da dahil olmak üzere arada mesela diyorum ki eğer mesleğim bu değilse psikoloji kitapları okumaya ara ver. Bir psikoloji kitabı oku, bir kişisel gelişim kitabı oku, bir roman oku, bir tarih oku. Sadece bu konuda bir şeyler izliyor olmak, bir şeyler okuyor olmak bizi yoruyor eğer mesleğin değilse. Yani birazcık psikolojiye, motivasyona, kişisel gelişime ara ver. Çık dışarı, böyle bazen yağmuru teninde hisset, bazen uzun yürüyüşler yap, bazen arkadaşlarına geyik yap. Saçma sapan konularda bile olabilir ama arada ara ver. Benim kanala da, ama sonra geri dönmeyi unutma. Sonra izlenmeler düşüyor. Ona da dikkat edelim. Ee, bu işin şakası tabii ki ama ara vermek iyidir. Hayatı kaçırma böyle olunca. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum güzel insan. Kendine çok iyi davran. Görüşmek üzere. Hoşça kal.